Bir defa Kur'an-ı Kerim'in nisabını düşüremeyiz. Hadi aç bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, herhalde bugün sadece Nesefi tefsirini okuyacağız. İsra suresi ve 90. ayetteyiz. Ha şeyi de almadık. Bunu da halledelim. Malumunuz, Kur'an-ı Kerim meydan okumuştu. İnsanlar ve cinler bir araya gelseler Kur'an'ın benzerini getiremezler. Kur'an'a karşı mağlup olan müşrikler bu sefer kendilerine göre yeni lüzumsuz isteklerde bulunuyorlar Rabbimizden. Bakalım nelermiş. Ve diyorlar ki müşrikler, len nü'mine leke, biz sana iman etmeyeceğiz. Hatta tüfeccira lena, tefcuradır bizde. Öyle değil mi? Ben öyle biliyorum. Tefcura. Yani bizim kıraatte zaten söylemiş ve bit tahfifi kufi. Yani bize fışkırtıncaya kadar minel ardı yeryüzünden ey Mekke'de yebu'a coşan bir göze min şe'niha en tenbu'a bilma suyla şakılaması yani fışkırması. La tukta kesilmeyen yef'ul kalıbında min nebe'al ma su fışkırdı diyorlar ya. Ev veya tekune leke cennetun min nehilin ve inebin. Allah Allah. Yani senin hurma ve üzümden bahçelerin olsun. Fetüfeccira fışkırsın, çıksın. Ve teşdid huna mucmaun aleyh. Burada şeddeli okumak ittifaklı. Likavlihi elenhâre hilâleha. Aralarında nehirler fışkırıp aksın, aksın manasına. Vasata ortasında. Tefciran tam bir şekilde akı versin. Ya üçüncü istekleri alçakların ev tuskite semâ kemâ zâmet aleyna kisefen. Yani parçalar halinde senin iddia ettiğin gibi sema, gök bize parçalanıp üzerimize düşsün. Vay alçaklar. Bir fethi sini kisef, medeni ve asım, ey kıta'an yani parça parça veya isfen okumuş bazıları. Yukalu a'tini kisfeten min hâze sevb. Bu elbiseden bir parça ver. Niye kullanmıyorsun? Ha kullan ya tabii. Yani bir parça ver bu elbiseden. Ve bi sükûni sin gayruhuma. Bu iki kurra dışındakiler sükûn okumuş. Kisfen. Cem'u kisfe. Kesidre ve sidrin. Yanûne kavlehu. Allah'ın şu ayetini kastediyorlar. İnne nehsif bihimul arda. İstesek onları yere batırır. Ev nuskit aleyhim kisefen mines semai. Veya gökten parçalar.
indirirdik, düşürürdük. Ev te'tiye billahi vel melaiketi kabila. Veya dediklerine kabil kefil demek. Allah ve melekleri kefil getir. <laughs> Kefile mimma tekulu. Şahiden bi sıhhati, doğruluğuna şahit. Vel mana ev te'tiye billahi kabilen ve bil melaiketi kabilen. Melekler ve Allah'ı kefil getir. Ke kavlihi minet tavil. Kuntu minhu ve validi beriyen. Yani ben ve daha doğrusu aşağıda anlatmış. Ramani bi emrin kuntu minhu ve validi beriyen. Bana bir iftira attı. Halbuki ben o iftiradan hem babam hem ben uzaktık. Ve min ecli taviyyi ramani. Enteresan. Yani husumet, kuyuda yaptığımız, kuyu konusunda yaptığımız husumetten dolayı tavi kuyu demekmiş. Neyse yani burada harfi cer tekrarlanıyor demek. Yani şey tekrarlanıyor. Ev mukabilen kel aşir gibi. Bir mana el muaşir. Yani karşı olarak yani manasında. Yani birlikte demek burada. Ve nahvuhu levla unzile aleynel melâiketu ev nera rabbena. Keşke melekler bize gelse yani veya peygamberi Rabbimizi görsek. Ey cemaaten, ev cemaaten üçüncü mana bu. Toplu halde. Halen minel melaike, meleklerden hal. Melekler toplu halde gelseler. Neyse. Daha bitmedi bu müşrik köpeklerinin iddiaları. Ev yekûne leke beytun min zuhrufin. Altından senin bir evin olsun. Zehebin, altın. Ev terka fis semai tas'udu ileyha. Semaya yükselesin, çıkasın. Ve len nu'mine lirukiyyike. Biz senin üstünlüğüne, ilerlemene inanmayız. Li ecli rukiyike. Hatta tunzile aleyna. Bize indirinceye kadar. Ve bit tahfif tünezzil veya tünzil. Bizde hangi bilen var mı? Tünezzil bizde. Tabi. Yani Ebu Amr tünzil okumuş. Kitaben bir kitap. Ey mines semai fihi tasdikuke. İçinde seni tasdik eden bilgiler bulunan bir kitap. Nekra'uhu, okuyacağımız bir kitap. Sıfatı kitap. Kitabın sıfatı. Kul, ey şanlı peygamber, sen de cevap olarak de. Kale okumuş. Kim? Mekki ve Şami. Ey kaler Resul, peygamber diyor ki Subhane Rabbi. Yani bu isteklerinize karşı hayret ediyorum ve Rabbimi bütün kusur ve eksikliklerden tenzih ediyorum. Teaccubun min iktirahatihim aleyhi. Bu isteklerinden dolayı hayret ediyor.
Hel kuntu illa beşeren rasule. Ben sadece size gönderilen bir peygamber ama insan olarak. Ey ene rasulun kesairi rusul. Diğer peygamberler gibi peygamberim. Beşerun mitluhum. Diğer peygamberler gibiyim. Ve kâne rusulu la yetûne kavmehum illa bima yuzhiruhullahu aleyhim minel ayat. Eski peygamberler de milletlerine hiçbir şey getirmezler. Sadece Allah'ın onlara ihsan ettiği ayetleri getirirlerdi. Feleyse emrul ayati ileyye. Ayet delil getirmek bana ait bir yetki değil diyor. İnnemâ huve ilallah. Allah'a aittir o. Femâ bâlukum tetehayyerûnehâ aleyye. Niçin benim üzerimeymiş gibi tercihte bulunuyorsunuz? Ya. Ve mâ mena'an nâse, yani ehle Mekke'te, bence umumi bu. Mekkelileri engellemiş olmadı. Ve mahallu en yu'minu. Nasbun bi ennehu mef'ulun sânin. İkinci mef'ul. Yani Mekkelileri iman etmelerine engel olmadığı ne oldu? Limena'a İz ca'ehumul huda. Yani ennebiyyü vel Kur'an. Peygamber ve Kur'an-ı Kerim geldiğinde onların iman etmelerine hiçbir şey engel olmadı. İlla en kalu. Şu sözleri engel oldu. Failun mena'a değil mi? Ve takdir ve ma mena'humul imane bil Kur'ani ve bi nübüvveti Muhammedin illa kavluhum. Kur'an'a iman ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğuna imana onlara bir şey engel olmadı. Şu sözleri. Eba'sallahu beşeren rasula. Allah bir insanı mı peygamber gönderdi? <laughs> Ey illa şübhetun temekkenet fi sudurihim. Gönüllerinde yerleşen bir şüphe. Ve hiye o da inkâruhum en yursilallahul beşera. Yani Allah'ın insanoğlunu melek göndermesini inkar etmeleri. Vel hemzetu fi eb'asallah lil inkar. Yani istifham inkari. Ve ma enkeruh, inkar ettikleri şey fe fi kadiyeti hikmetihi, tamam, munkerun. Ne bu? Munker. Ha, munker. Yani onların inkar ettikleri şeyler Allah'ın hikmetine göre çirkef bir şey. Asıl inkar edilmesi gereken onlarınki. İnkar demek yani beğenmemek, hoş karşılamamak. Sümme raddallahu aleyhim bi kavli. Sonra Yüce Allah onlara şununla cevap verdi.
Kul lev kâne fil ardi melâiketun yemşûn. Eğer yeryüzünde yürüyen melekler olsa, ala akdamihim, ayakları üzerine yürüyen, kema yemşil insu, insanların yürüdüğü gibi, ve la yatirûne bi ecniyetihim ile semai, ve kanatlarıyla göklere uçamayan melekler, feyesme'u ehliha, ve onlardan duysalar, ve ya'lemu ma yecibu aleyhim, ve kendilerine ne gerektiğini onlardan öğrenseler,
Bende ilmuhu yazıyor hocam. Ve ya'lemu ma yecibu ilmuhu. Yani bilinmesi gereken şeyler de bilseler.
yani hemen hemen aynı şeyler. Doğru, o da güzel, o daha güzel. Mutmainnine, kalpleri de mutmain olsa, hal, ey sakinine fil ardi karrin, yeryüzünde de devamlı olsalar, devamlı ikamet etseler, lenezzelna aleyhim mines semai meleken rasule. Keşke bunu yapsalar da biz de kendilerine peygamber olarak meleği göndersek yani. Ya'lemuhumul hayr, yuallimuhumul hayra ve yehdihim el meraşide. Hayrı onlara öğretir. Yani doğru yolları onlara hidayet eder. Feemmel insu, insanlar, fe innema yurselul meleku ila muhtarin minhum linnübüvve. Melek kendilerinden seçkin birine ancak, öyle değil mi, peygamber olarak gönderilir. Feyekumu zâlikel muhtar. Yok, burada fe innema yurselul meleku ila muhtarin minhum linnübüvve. Belki melek insanlardan seçkin olan insanlara peygamber olduğu için gönderilir. Doğrusu bu. Feyekume ta ki zâlikel muhtar, bu seçkin insan bidavetihim ve irşadihim, onları Allah yoluna çağırsın ve irşad eylesin diye. Ve beşeren ve meleken, ikisi de halani min resulen, Resulenden haldirler. Kul, ey şanlı peygamber söyle. Kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. Yani Allah sizinle benim aramda Allah şahit olarak yeter. Ala enni, şuna ki ben bellagtu ma ursiltu bihi ileykum. Yani size onun için gönderildiğim şeyleri tebliğ ettim. Ve ennekum kezzebtum ve anettum. Tekzip eden ve inat eden sizsiniz. Şehiden temyizdir yani şahit olarak. İnnehu kâne bi'ibâdihi el mundirîne vel munzerin. Hem ikaz edenlere hem ikaz edilenlere, bütün kullarına Allah habira biliyor. Alimen bi ahvalihim. Hallerinden haberdar. Basiran bi efalihim. Fiillerini görüyor. Fehuve mucazihim. O mükafat veya mücazatlarını verecek. Ve hadi bu ayet tesliyetun li Resulillahi aleyhi ve sellem aleyhisselam ve vaidun lil kefere. Peygamberimize teselli, gavurlara tehdittir.
Ve men yehdillahu fehuvel muhted. Kimi ki Allah hidayete erdirirse gerçek hidayete eren odur. Ve bilya yani Yakup ve Sehl okumuş. Ya derken fehuvel muhtedi şeklinde. Vafakahuma Ebu Amrin ve Medeniyyun fil vasıl halinde bu ikisi de aynı görüşteler. Ey men veffakahullahu li kabuli ma kana minel huda. Gönderilen hidayet için gönderilen şeyi kabul etme noktasında Allah'ın muvaffak kıldığı kimseler fehuvel muhtedi indallah. Allah nezdinde hidayete eren onlardır. Ve men yudlil, kim ki dalalet yoluna saparsa, ey ve men yuhtilhu, yok, Allah kimi ki dalalete götürürse, rezil ederse, ve lem yasimhu, onu kötülüklerden korumazsa, hatta kabile vesavise şeytan, ta ki şeytanların vesveselerini kabul edecek kadar perişan olsa, felen tecide lehum evliya min dunih, Allah'tan başka onlara dostlar bulamazsınız. Ey ensara, yardımcılar! Ve nahşuruhum yevmel kıyameti ala vucuhihim. Onlar yüzüstü kıyamet günü haşredeceğiz. Yushabune aleyha yani. Yani enteresan, böyle yüzüstü yürütülürler. Bi kavlihi yevme yushabune finnari, cehennem azabının içinde yürütülürler, yüzdürürler. Ala vücuhim, yüzleri üzerine yürütülürler. Ve kîle li Resulillahi aleyhisselam, denilmiş ki peygamberimize, keyfe yemşûne ala vücuhim, yüzüstü nasıl yürürler? Kâle innellezî emşâhum ala aktamihim, ayakları üzerine onları yürüten Allah kadirun ala en yumşiyehum ala vücuhihim, yüzleri üzerine de yürütmeye kadirdir. Umyan, kör bir şekilde yürütürler. Ve bukmen, sağır, sağır diyorum, dilsiz. Ve summen de sağır bir şekilde. Kema kânû fid dünya, dünyada hakikatlara karşı böyle oldukları gibi. La yestabsirûn, göremezler. Ve la yentikûne bil hak, hakkı konuşamazlar. Ve yetesammûne an istimaihi, hakkı dinlemekten sağır kesilirler. Fehum fil ahireti kezalike, ahirette de böyle olacaklar. La yubsirûne mâ yukirru a'yunehum. Gözlerini aydınlık yapacak şeyleri görmeyecekler. Ve la yesma'ûne mâ yulizzu mesâmi'ahum. Kulaklarına lezzetli gelecek şeyleri duymayacaklar. Ve la yantikûne bimâ yukbelu minhum. Kendilerinden kabul edilmiş güzel bir şeylerini asla ve asla konuşamayacaklar. Me'vahum cehennemu. Cehennemdir onların duracak durakları. Küllema habet tafiet lehebuha. Ne zaman cehennemin alevleri söndükçe zidnahum sa'ira, daha beter yani tutuşmasını ne yaparız? Artırırız. Tevakkuden, alevlenmesini.
Zalike işte bu cezauhum. O gavurların cezası budur. Çünkü bi ennehum keferu bi ayatina. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar ettiler. Ve kalu ve dediler e izâ kunna izamen ve rufaten e inna lemeb'usune halkan cedida. Biz kemikler, Allah Allah. Rufat dediği de ufanmış şeyler, çürük şeyler olduğumuzda mı yeniden mi yeni bir yaratılışla yaratılacağız, diriltileceğiz? Zalikel azab, bu azabın sebebi bir sebebi ennehum kezzebu bil iadeti ba'del ifna. Fenaya maruz kaldıktan sonra yeniden yaratılacaklarını inkar ettiler. Fecealallahu cezaehum, cezalarını kıldı Allah. En sallatan nâre ala eczaihim te'kuluha. Yani bütün vücutlarının parçalarına ateşi musallat etti. Onu yiyor. Sümme yu'iduha, sonra Allah iade ediyor. La yezalûne alâ zâlik. Böyle kalmıyorlar. Liyezide, yani devam ediyorlar bu halde. Liyezide fi tahassurihim ala tekzibihimul ba'se. Öldükten sonra dirilmeyi tekzip ettiklerinden dolayı pişmanlıkları artsın diye. Allah Allah. Evelem yerav, evelem ya'lemu. Bilmezler mi o alçaklar? Ennallâhellezî halakas semâvâti vel arda. Gökleri yeri yaratan Allah kadirun alâ en yehluka mitlehum minel ins. İnsanlardan benzerleri gibi onları yaratmaya kadirdir. Ve ceale lehum ecelen la raybe fih. Hiç şüphe yok ki belli bir ecel, yani vefat şeyi tayin etmiş.
Kendine tayin.
Ve huvel mevt evil kıyame. Ölüm veya kıyamet. Fe ebed zalimun. Ama buna rağmen zalimler etti. İlla kufura, illa da inkar edeceğim diye direttiler. Cuhuden ma'a vuduhid delil. Delil açık olmasına rağmen inkarda direttiler. Kul, de ki ey şanlı peygamber, lev entum temlikune, eğer gücünüz yeterse, takdiruhu lev temlikune temlikun, yani bir şeylere gücünüz yeterse, li'enne lev tedhulu alel ef'ali dunel esma. Orada çünkü lev sadece fiillerin başına gelir. Gizli öyle bir mahsuf var demektir. Felâ budde min fi'lin ba'daha. Yani levden sonra mutlaka fiil gelir.
Yani lev temlikune entum takdirinde değil mi hocam?
Tabi. Tabi. Aynen öyle. Dedi ya. Feudmire temliku ala şariteti tefsir.
Yani bu temlikü levden sonra gelen sonradan açıklamak şartıyla gizli konulmuş. Ve ubdile mined damiril muttasil. O entüm damiri muttasil ya o. Yo özür dilerim temlikun.
Onun içinde de evet.
Oradaki vav yani onu vehvel vavu damiru munfasil. Yani entüm temlikûnedeki, daha doğrusu daha önce gelmesi gereken temlikûnedeki o damiri muttasilden bedel olmuş. Ve huve entum. Lisukuti ma yettasilu bihi minel laf. Çünkü yani düştüğü için yani lafza bağlı olan şey. Fe entüm failun el fi'li failu el fi'lil mudmar. Gizli fiilin failidir. Ve temlikune tefsiruhu. Onun tefsiridir. Ne güzel şeyler veriyor değil mi? Ne güzel bir çay yapmış bak. Ve hâzâ huvel veçhu'llezî yaktadîhi ilmul i'râb. İrab ilminin gerektirdiği kurallar budur. Ve emmâ mâ yaktadî ilmul beyan. İlmi beyan ne diyor peki? İlmi beyan derken belagat ilmi demek. Ama belagat ilminin üç kısmından biri demek esas. Fehuve enne entum temlikun fihi delaletun alel ihtisas. Yani sadece sizin sahip olduklarınız. Ve enne nâse humul muhtassûne bişşuhhil mutebaligh. Aşırı cimriliğe, cimrilik bulunan insanlar demek yani. Eğer siz sahip olsaydınız hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin bütün rahmet hazinelerine, rızkıhi ve sairi ni'amihi ala halki, onun rızkına ve mahlukatı olan nimetlerine, İzen o zaman le emsektum haşyetel infak. Yani <laughs> Allah Allah, bu harcama korkusundan elinizi sıkı tutardınız, cimrilik ederdiniz. Elle behiltum, cimrilik ederdiniz. Haşyete en yufniyehu el infak. Sarf etmek onu bitirir diye. Ve kânel insanu katura. İnsan zaten cimri yaratılmış. Bakalım buna. Uzun diye devam ediyor. Burada kalalım. Oldu mu güzel kardeşim? Cezakumullahu hayran ketira. Hangisini sizin isteğinize bağlı. Hı? Hayır, sen bilirsin. Şeyi de bitirebiliriz. O birinci bitiyor. Ne diyorsun?
Olur hocam.
Tamam. Vay vay. Maşallah.